Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Artık turşu mevsimindeyiz. Turşular, soslar, sonrasında kışlık hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Ben de şöyle kütür kütür salatalık turşusu yapayım dedim ve en beğendiğim, en garanti tarifi de sizlerle paylaşmak istedim. Burada iki kilo kornişon salatalığım var arkadaşlar. E, salatalık turşusu için kornişon salatalık kullanmanızı tavsiye ederim. Tırtıklı ve daha sert olduğu için turşumuz daha kıtır kıtır oluyor. Olabildiğince böyle küçük salatalıklar kullanırsanız da çok güzel olur. Benim salatalıklarımı eşim almıştı. Büyük ihtimalle kendisi seçmemiş. Pazarcının koyduklarını almış. Bu şekilde iri olanlar da var ama sıkıntı değil. Onlar da gayet güzel olacaktır. Çünkü tarifimiz gerçekten çok güzel. Öncelikle şunu belirteyim. Salatalıklarımı sirkeli suda biraz beklettim. Çünkü illaki ilaç kalıntısı vesaire olabiliyor. Sirkeli suda beklettim. Sonra güzelce yıkadım. Salatalıklarımı biraz da suyunu bıraktırdım. Kurudular. Ee, şimdi hemen hazırlamaya başlayacağım. Zaten gerçekten çok kolay. Daha önce hiç turşu yapmayan birisi bile kolaylıkla bu videoyu izledikten sonra kütür kütür harika turşular yapabilir. Şöyle önce bir tane kavanoz alayım. Ben bu şekilde bir litrelik kavanozlar kullanıyorum. Özellikle salatalık turşusunda e, bu bir litrelik cam kavanozları kullanmanızı tavsiye ederim. İlk olarak kavanozumuzun tabanına şöyle sekiz on tane nohut koyuyorum. Nohut turşumuzun daha kısa sürede olmasını sağlıyor. Burada sarımsaklarım var. Yine göz kararı aralara da koyacağım. Şöyle önce tabanına atıyorum bir dört beş parça. Sarımsakların üzerine turşularımı eklemeye başlıyorum. Şu şekilde. Yaklaşık üç veya dört kavanoz çıkacağını tahmin ediyorum. Eğer isterseniz havuç da koyabilirsiniz. Ama ben sadece salatalık turşusu şeklinde yapacağım. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ben salatalıkların uç kısımlarını aldım. Böyle çok incecik kesebilirsiniz siz de. Uçlarında çünkü püskülleri vardı. O yüzden uç kısımlarını almayı uygun gördüm. Diğer kavanozlarımı da aynı şekilde hazırlayacağım. Şöyle araları da koyalım. Ve sonrasında turşumuzun sosunu hazırlayacağım. Bu şekilde hazır. Hemen diğer kavanozlarımı da aynı şekilde hazırlıyorum. Önce tabanına şöyle sekiz on kadar nohut atıyorum. Yine dört beş tane sarımsak parçası ve sonrasında şu iri olanları alta doğru koyalım.
Salatalıklarımızı ekliyorum. Salatalıkları kavanozlara yerleştirdim. Şöyle üzerine de birkaç tane sarımsak atıyorum. Ve her bir kavanoz için bu şekilde bir yemek kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Kesinlikle kaya tuzu kullanıyoruz. Normal yemeklik tuz kullanırsanız turşunuz erir. O yüzden kaya tuzu kullanmaya kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Böyle tepeleme kullanıyoruz. Ben tam tepeleme koymadığım için sonrasında birazcık daha ekliyorum. Eğer isterseniz limon tuzu da koyabilirsiniz ama ben ekşi olmasını istemediğim için limon tuzu koymayacağım. Turşularıma bir tatlı kaşığı toz şekeri de ekledim. Şimdi sirkesini ekleyeceğim. Dilerseniz üzüm sirkesiyle de yapabilirsiniz. Fakat üzüm sirkesiyle olduğu zaman salatalık turşusu rengi birazcık koyulaşıyor. Ben o yüzden elma sirkesi kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle yarım çay bardağından birazcık fazla oranını göstereyim size. Bu şekilde elma sirkesi ekliyorum. Bir çay bardağı ekleyenler de var. Fakat bir çay bardağı olduğu zaman birazcık ekşimsi bir tadı olabiliyor. Ben o yüzden yarım çay bardağından biraz fazla koyuyorum. Eğer böyle ekşi olsun istiyorsanız, o ekşimsi tadını seviyorsanız bir çay bardağı da ekleyebilirsiniz. Şöyle. Tam üç kavanoz salatalık turşum oldu. Ve şimdi turşularımın üzerine kaynar su ekleyeceğim arkadaşlar. Suyum kaynıyor kettle'da. Direkt böyle kaynamış soğumuş suyu değil, direkt kaynar suyu dökeceğim. Ve kıtır kıtır, gerçekten yemesi çok keyifli harika turşular olacaklar. Kaynar su eklediğimiz zaman daha kısa sürede olgunlaşıyor turşumuz ve gerçekten çok güzel oluyor. Daha önce kaynar suyla denemediyseniz, bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Turşumun her şeyi hazır ve son olarak bildiğiniz kaynar suyu turşumun üzerine döküyorum. Merak etmeyin, turşular yumuşamaz, pişmez, hiçbir şeycik olmaz. Aksine çok daha güzel böyle kütür kütür harika oluyor. Bakın suyun sıcaklığını görebiliyorsunuzdur. Şimdi hemen kavanozlarımın kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Sıcağıyla.
Şöyle sımsıkı kapatıyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Lütfen daha önceden kullandığınız kapakları kullanmayın. Kavanoz daha önceden kullanmış olduğunuz bir kavanoz olabilir fakat mutlaka yeni kapak kullanın. Eğer hem kavanozunuz hem kapağınız yeni olursa çok daha güzel olacaktır. Şimdi hemen şöyle bir vakumlanması için ters çeviriyorum. Turşunun iyice karışması için şöyle bir çalkalıyorum. Tuzu, sirkesi her tarafına güzelce dağılsın. Sonrasında bu şekilde ters olarak bir gün bekleteceğim. Sonra normal şekline getirip bir hafta daha durduktan sonra turşularımız yemeğe hazır olacak. Kaynar suyla olduğu zaman daha kısa sürede olgunlaşıyor turşu. İnşallah bir hafta sonra turşularımın olmuş halini yine sizlerle paylaşacağım. Salatalık turşularımız da hazır. Turşuyu kurduktan sonra saatler içerisinde bu görünümü alıyor ve hiçbir şekilde suyu bulanmıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tarif. Kütür kütür, kıtır kıtır. Böyle aylarca dursa bile hiçbir şey olmuyor. Tüm turşularda olduğu gibi eğer bu turşuyu da dolapta muhafaza edebilirseniz inanın bana bir yıl sonra bile sanki bir hafta on gün önce yapmışsınız kadar tazeliğini muhafaza ediyor. Hemen kapağı açıyorum. Şöyle turşularımızdan tabağa alalım. Böyle ne kadar minik olursa o kadar güzel oluyorlar. Harika görünüyor gerçekten. Kornişon turşu seviyorsanız kesinlikle bu tarifi deneyin. Emin olun başka tarif yapmak istemeyeceksiniz. Şöyle bir tane de büyükten alalım. Turşularımız bu şekilde. Marketten aldığımız zaman çok pahalıya geliyor. Böyle çok ekonomik, çok bereketli. Gerçekten ama gerçekten tadı çok güzel. Kıvamı on numara. Kütür kütür harika bir turşu. Umarım denediğiniz zaman sizler de beğenirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.